Gaziantep'te Kurban Bayramı yaklaşırken gözler kurbanlık fiyatlarına çevrildi. Kent genelinde hayvancılıkla uğraşan üreticiler ve vatandaşlar için iki bin yirmi beş yılı Kurban Bayramı'nda uygulanması tavsiye edilen canlı kilo fiyatları açıklandı. Gaziantep Kırmızı Et Üreticileri Birliği tarafından düzenlenen toplantı sonucunda artan maliyetler ve sürdürülebilir hayvancılık dikkate alınarak yeni fiyatlar belirlendi. Gaziantep'te iki bin yirmi beş kurbanlık canlı kilo fiyatları tavsiye edilen erkek dana iki yüz doksan beş lira, düve damızlık değeri olmayan iki yüz seksen beş lira, inek damızlık değeri olmayan iki yüz yetmiş lira. Gaziantep Kırmızı Et Üreticileri Birliği hem üreticiyi mağdur etmeyecek hem de vatandaşın ulaşabileceği fiyatlar sunacak bir denge oluşturmayı amaçladıklarını belirtti. Açıklamada bu fiyatların tavsiye niteliğinde olduğu ve alım-satım işlemlerinde pazarlık payının bulunduğu ifade edildi. Belirlenen fiyatlar, veteriner hizmetleri, bakım ve taşıma maliyetlerindeki artışa bağlı olarak güncellendi. Yetkililer bu yılki fiyatların hem üretim maliyetlerini karşılaması hem de kaliteli hayvancılığın sürdürülebilirliğini sağlamak için önemli olduğunu vurguladı. Bayrama haftalar kala Şahinbey, Şehitkamil, Nizip ve Araban gibi ilçelerde kurbanlık satış noktaları için hazırlıklar başladı. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar bayrama yakın günlerde pazar yerlerinde görücüye çıkacak. Vatandaşlar fiyatların netleşmesiyle birlikte erkenden alım yapmayı planlıyor. Gaziantep'te kurbanlık fiyatlarının açıklanmasıyla birlikte hem üretici hem de alıcılar bayram öncesinde hazırlıklarını hızlandırdı. Fiyatlar yüksek görünse de pazarlık kültürü ve erken alım fırsatlarıyla daha uygun maliyetlerle kurbanlık temin edilebileceği ifade ediliyor.